Selamlar arkadaşlar, ben Emirhan Ustaer, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone 13 hakkında konuşacağız. Daha doğrusu biraz sohbet eşliğinde olacak. iPhone 12 Pro hakkında yaptığım videoyu yukarıdaki bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bugün iPhone 13 ve mini hakkında konuşacağız. Lansmandan başlayacak olursak, lansmanda bize ilk sunulan tasarımdı. Size de daha önce sızıntılarda bahsettiğim iki şey gördük aslında. Hem çapraz lens dizilimi hem de çentiğin daha da küçülmüş olmasıydı. Sanırım bu beklediğimiz çentik de geldi artık diyebiliriz. Aynı şekilde kamera dizilimi de çok güzel olmuş. Sonrasında da Ceramic Shield'dan bahsedildi. Daha da geliştirilmiş bir ekran koruyucusu olduğu söyleniyor. Ki tabi bu telefonunuzun ekranını korumayacağınız anlamına gelmiyor ya da bir koruyucu almayacağınız anlamına gelmiyor. Keza iPhone 13'ün Türkiye şartlarındaki fiyatlarını göz önünde bulundurursak kesinlikle en iyi koruyucuyu almanızı tavsiye ederim iPhone 13 aldığınızda. Bununla birlikte IP68 su geçirmezlik ve toza karşı dayanıklı olduğu söyleniyor. Tasarım iPhone 12 serisiyle aynı tasarıma sahip aslında. Baktığınızda sadece değişen iki şey var. Birisi kamera diziliminin çapraz olması, diğerinin de çentiğin %28, %20 oranında küçülmüş olması. Ve bununla birlikte sızıntılar videosunda bahsettiğimiz yeni renkler yok. Hatta şöyle söyleyeyim, bahsettiğimiz turuncu bir renk vardı hatırlarsanız sızıntılar videosunda. O turuncuyu koymamışlar. Bunun yerine pembe, mavi, yıldız ışığı ve gece yarısı rengi ve bildiğimiz Product Red kırmızısı sunuldu. 5 renkle birlikte geldi. Yani renk çeşitliliğinde çok fazla bir çeşitlilik olmamakla birlikte aslında renkler de gayet güzel. Yani yıldız ışığı ve gece yarısı gerçekten çok harika renkler olmuş. Çentik üzerinde dediğim gibi sızıntılar videosunda çokça bahsetmiştim. Daha fazla küçüleceği konusunda. %20'lik bir küçüklük aslında yeterli mi yetersiz mi? Bu konuda sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. iPhone 12 serisine nazaran çentik bayağı bir küçülmüş. Zaten %20'lik bir küçüklük söz konusu. Bununla birlikte Face ID'de birkaç değişiklik var. Geliştirme var diyelim hatta. Bununla birlikte bataryada yükseltmeler yapıldığı söyleniyor. İlerleyen dakikalarda da bataryaya geleceğim. Devam etmeden önce bu videonun sponsoru Currency.com. Crypto Currency.com hızlı ve basit ticaret için ödüllü bir tokenize menkul kripto borsasıdır dostlar. Değer önerisinin en önemli kısmı kripto para birimlerinizi değiştirmeden tokenize edilmiş geleneksel pazarlarda ticaret yapmanıza izin vermesidir. Ayrıca doğrudan banka hesabınızdan da para yatırabilirsiniz. Bitcoin, Ethereum, Litecoin gibi klasik kripto para birimlerinin yanı sıra en iyi tokenize edilmiş hisse senetleri endeksleri, tokenize edilmiş emtialar ve hatta tokenize edilmiş devlet tahvilleri dahil olmak üzere 2000'den fazla tokenize menkul kıymet alıp satmanıza olanak tanır. Crypto Currency.com'un bir başka harika özelliği de sadece 10 dolarlık düşük minimum depozitosu olacaktır. Bu minimum depozito diğer rakip brokerların çoğundan çok daha düşüktür. Aynı zamanda minimum para çekme limiti de oldukça iyi görünüyor. Çünkü kripto para borsası Currency.com müşterilerinin 100 dolara kadar düşük miktarları çekmesine izin veriyor. Ek olarak kripto borsası Currency.com desteklenen tokenize edilmiş menkul kıymetler listesini genişletmeye devam ediyor ve gelecekte 10.000'den fazla tokenize varlık sunmayı planlıyor. Ayrıca açıklamalar kısmına bırakacağım linke tıklayarak Currency.com'a kayıt olabilir ve tokenize varlık alıp satmaya başlayabilirsiniz. Kaydolup en az 20 dolar yatırıp bir kaldıraç işlemi yaparsanız 50 dolar bonus kazanabilirsiniz.
Evet, şimdilik ekrandan devam edelim. Ekranda biliyorsunuz iPhone 12, iPhone XS ve iPhone 11'de olmak üzere, Pro versiyonunda olmak üzere OLED ekran kullanıyordu. Apple'ın kendi custom OLED yani LED teknolojisi kullanılıyordu. Şimdi iPhone 13'te %28 daha parlak ekran kullanıldığı söyleniyor. Yani 800 nit'e çıkarılmış ekran parlaklığımız. Yani bu da dışarıdayken ya da güneşin altında telefonu kullanıyorken aslında çok avantajlı. Onun dışında ev içerisinde kullandığımız zaman zaten parlaklığı maksimuma getirmenin hiçbir avantajı yok. Güneşin bol olduğu yerde dışarıda telefonla işiniz varsa, fotoğraf çekiyorsanız, video çekiyorsanız 800 nit parlaklık bence gayet başarılı olmuş diyebilirim. Keza Pro'da 1000 nit parlaklık var. iPhone 13 Pro'nun videosunda yukarıdaki bağlantıya tıklayarak gidebilirsiniz. Bununla birlikte zaten ekranımızda HDR de destekliyor. HDR videoları, yani YouTube'da ya da filmlerde HDR videoları açtığınız zaman maksimum parlaklık 1200 nite kadar çıkabiliyor. Aslında bu da baktığınızda HDR video için gayet başarılı bir parlaklık diyebilirim. iPhone 12 serisiyle de çok bir farkı yok. iPhone 12 de aslında 1200 nit parlaklık destekliyordu HDR videolarda. Keza bunun üstü de zaten fazla. Yani kısacası OLED ekran, 800 nit, 1200 HDR nit, Dolby Vision gibi ekran özellikleri gayet iyi. iPhone 12'den de çok da farklı değil. Ekran konusunda yanlış hatırlamıyorsam 200 nitlik ya da 175 nitlik bir artış söz konusu. Gelelim A15 çipe. Tabi cihazı almadan herhangi bir şekilde yargılayamayız ya da herhangi bir şekilde performansı şudur şudur, iPhone 12'den şu kadar iyi ya da şu kadar kötü diyemeyiz. Fakat bize lanse edilen, lansmanda bize lanse edilen özelliklere bakacak olursak birkaç şey söyleyeceğim şimdi. Toplamda 6 çekirdek var A15'in içerisinde. 4 tanesi yüksek verimlilik çekirdeği, 2 tanesi de yüksek performans çekirdeği var. Performans konusunda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim dediğim gibi. %50'lik bir artış söz konusu performans olarak bu çekirdekler sayesinde ve makine öğrenimi sayesinde %50'lik bir artış işlemcide bayağı bir iyi olduğu söyleniyor. Lakin A14 çipi de şimdilerde bile hala canavar gibi çalışan bir işlemci. GPU'ya geri dönecek olursak %50'lik bir artış ve yeni çekirdeklerin ve makine öğreniminin fazlalaşması sizin uygulamalarda çeviri yaparken ya da navigasyonda gezinirken kararları daha hızlı vermesine olanak sağlayacaktır muhtemelen. Grafik birimine gelecek olursak da 4 çekirdekli grafik birimimiz var iPhone 13'ün içerisinde. Bu da oyunlarda size daha fazla performans, daha akıcı davranmanızı, oyunlarda daha hızlı olmanızı sağlayacaktır. Oyunlarda çok bilmiyorum ama LoL gibi League of Legends oynayanlar bilir. Daha hızlı olmanız gereken durumlarda muhtemelen size takılmadan daha hızlı bir oyun deneyimi sunacaktır. Keza aynı şekilde PUBG oynayanlar için de aynı durum söz konusu. Ayrıca grafik biriminde de %30'luk bir artış söz konusu var performansta. Yani dediğim gibi kısacası oyunlarda, sadece oyunlarda değil bu arada, yaptığınız editler olsun, çizim olsun, grafik birimini kullanan tüm uygulamalarda %30'luk bir artış söz konusu. Bu da avantaj sağlayacaktır. Kameraya dönelim. Şu ana kadar en iyi çift kameradan bahsediliyor iPhone 13 ve iPhone 13 mini için. Hatta lenslerin biri için, hatta geniş lens için %47'lik bir artış söz konusu. Düşük ışık performansı için, daha doğrusu low light için. Bu da aslında video ve fotoğraf çekimlerinde bize daha fazla kaliteli fotoğraf ve video sunacaktır. Geniş kameraya baktığımızda 12 megapiksel 1.6 diyafram, 26 milim lokal derinlik sunuyor. 26 milim derinlik de gayet yeterli diyebilirim. Diğer bir özellik de sensör kaydırmalı optik görüntü sabitleme. Bu da siz bir video çekerken ya da bir yere gittiniz, film çekiyorsunuz, hikaye çekiyorsunuz. O sırada sensör sizin hareket ettirdiğiniz yönün aksine hareket ederek videoyu sabit tutmaya çalışıyor. Sistem aslında böyle çalışıyor. Siz sağa döndürdüğünüz zaman lens biraz daha sola giderek kendini dengelemeye çalışıyor. Yani olduğu yerde kalmaya çalışıyor. Bu da video çekimlerinde görüntünün daha az titremesine sebep oluyor. Onu da geliştirdikleri söyleniyor. Ultra geniş kameraya baktığımızda 12 megapiksel 2.4 diyaframlık bir lens görüyoruz. Bu kameramızda da 13 milim lokal derinlik var. Haliyle daha geniş açı aldığı için 13 milim gayet yeterli. Evet, gelelim video kalitesine. Lansmanı izleyenleriniz bilir. Sinematik mod tanıtıldı. Sinematik mod aslında ilk duyduğumda benim ISO ya da speed shutter gibi daha farklı ayarları yapabileceğim bir mod zannettim ama olay tamamen farklıymış. Bir hikaye ya da film çektiğinizi düşünün. Kadrajda arkadaşınız var. Telefonu iPhone 13'ünüzü şöyle pan yaptınız. Karşınızda bir arkadaşınızı koydunuz. Fokuslayacak. Onun arkasında da bir arkadaşınız var. Öndeki kişi arkaya döndüğünde otomatik olarak odaklama yapıyor. Ya da herhangi bir nesnenin yerde olduğunu düşünün. Kişi nesneye doğru bakıyor. Arkasına döndüğü zaman arkadaki olan nesneye otomatik olarak odaklanıyor. Aslında baktığınız zaman sizin işinizi kolaylaştırıyor. Fokus yapma konusunda biraz daha sizden önce davranıyor ve nesneyi otomatik olarak tanıyabiliyor. Bu da hikaye çekimlerinde aslında bayağı bir avantajlı diyebilirim. Evet, sinematik mod da bu şekildeydi. Bence gayet yeterli bir mod diyebilirim ama benim beklediğim gibi gelmedi açıkçası. Evet, gelelim 5G'ye. Sanırım bu ikinci jenerasyon 5G iPhone olacak. İlk iPhone 12'de bize tanıtılmıştı. iPhone 13 ve iPhone 13 Pro ailesinde de muhtemelen hepsinde var. Yani ikinci jenerasyonun bize sunulan, bize lanse edilen en büyük farkı daha yüksek indirme ve daha yüksek yükleme hızlarına ulaşabildiği 5G sayesinde. 60 ülkede, bölgede kullanılabilir olduğu söyleniyor. Şu an için bildiğim kadarıyla Türkiye'de bir erişim yok 5G'ye ama zamanla geleceğini düşünüyorum. Evet, son olarak o hepinizin merak ettiği konusa batarya. Batarya gelecek olursak arkadaşlar çok sevindirici bir haber veremeyeceğim size ama iPhone 13 mini iPhone 12 mini'den 1,5 saat fazla pil ömrü veriyor. iPhone 13 iPhone 12'dense 2,5 saat. iPhone 13 için gün boyu batarya lanse ediliyor. Yani çoğunuzun beklediği gibi değil. Hatta zaten lanse edildiği lansmanda da izlediğimiz kadarıyla hani batarya konusunda çok fazla bir şey değinmediler. Biliyorsunuz Apple klasiktir zaten, bataryalarını hiçbir zaman açıklamaz. Ancak bir teardown videoları, yani telefonun o tüm her şeyinin açıldıktan sonra bir içinin incelenme videoları var. Bilmeyenleriniz için anlatıyorum. O videoları izleyip içerisinde kaç miliamper olduğunu göreceğiz. Benim tahminimce iPhone 12'den çok da farklı olmayacaktır. 2900 belki 3000'e yakındır miliamperi iPhone 13 mini için. Ama çok da beklediğim gibi değil açıkçası batarya performansı. Evet, son olarak fiyatlardan da değinmesek olmaz. iPhone 13 mini 10.999 TL. iPhone 13 ise iPhone 13 çok pahalı. 11.999 TL arkadaşlar. Fiyatlar da bu şekildeydi. Fiyat konusunda çok fazla yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Sadece size fiyatlarını açıklayıp geçmek istiyorum. Fiyatları siz yorumlarda tartışırsanız, orada konuşursak daha iyi olur. Evet arkadaşlar, iPhone 13 beklediğiniz gibi miydi? Çıktığı gün ne düşündünüz, ne hissettiniz bilmiyorum. Daha doğrusu lansmandan bahsediyorum. Bu konu hakkında yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.